Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Aa, Ceyda geri mi döndü?
Aferin Ceyda'ya, aferin.
Ay ne oldu da geri döndü?
Ortak olduğumuz şirket müdür olarak onunla anlaşmış.
Hı? Ceyda'ya bak sen.
Müdür mü?
Evet baba, müdür. Yetkileri benimle eşit sayılır. Hatta onun yukarıyla bağlantısı olduğu için daha da nüfuzlu diyebiliriz.
Ee, aslında bu duruma pek şaşmamak gerekiyor tabii. Görüyor musun elin Amerikalısını? Ha? Böyle kaliteli bir elemanı kaçırmamak için elinden geleni yapıyor. E tabii yani hak yerini bir gün bulacaktı elbet. Herkes bir gün layık olduğu yere geri dönüyor.
Ee, ya iş dünyasında olur böyle şeyler. İnsanlar zaman zaman gider, gelir. Gayet normaldir.
Ay ne olur Muhsin, ne olur Muhsin. Öyle profesyonel bir elemanı sence neden işten çıkardılar? Ha? Ayşe ile arasındaki gerilimler yüzünden.
Yelda Hanım, Ceyda ile bizim gerilimlerimizde Ceyda sandığınız gibi masum değil. Ya ben size bu kadarını söyleyeyim, gerisi bana kalsın.
Hmm.
Yelda, istersen bu konuyu uzatmayalım. Artık yetki Kerem'de. Haksız mıyım Keremciğim? E, o koltuğun başına geçmek istiyordun. Geçtin. Artık şirketin yetkileri sende, dizginler sende. Sen idare edeceksin.
Haklısın baba, teşekkürler. Evet. O koltukta oturduğum sürece bu benim sorumluluğum.
Hatırladım ulan. Şimdi hatırladım. Karadeniz turu.
O ne be?
Evet. Gemi seyahatinden vazgeçiyorum. Seninle birlikte baş başa Karadeniz'e tura çıkalım.
Ay Muhsin Allah aşkına Karadeniz turu, Maradeniz turu sürekli bir şeyler yumurtluyorsun. Yani senin doktor randevuların var, bir onları halledelim. Sonra bir sonra bir konuşuruz bunu. Ha?
Geç kaldık, geç hadi gel.
Heyecanlı mısın Burcu'm?
Niye heyecanlanayım ki?
Ah, işte prenses geldi. Canım yengem. Yengecim.
Canım.
Aşkım.
Sevgilim. Canım, canım. Yelda anneciğim.
Canım. Oh.
Başın göğe erdi mi?
Arşa bile çıktı Muhsin amcacığım. Pardon babacığım.
Ah canım.
Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan.
Ne sarıl hadi.
Sabri sarılmayacağım ya.
Ben sarılacağım o zaman.
Ya Sabri sarılmayacağım ya.
Yok.
Sarılma, bırak. Bırak. Kerem bir şey desene.
Rüya mı?
Yok kabus.
Benimkisi de.
Bir şey mi çektin?
Yok. Rüyamda sen de vardın.
Rüyamda sen de vardın.
Demek ki o yüzden kabusmuş. Su içer misin?
Sağ ol. Ya Kerem üstüme vazife değil ama. Ya Ceyda ile sen nasıl çalışacaksın? Yani bize o kadar şey yaptı. Muhsin Baba kalp krizi geçirdi ya. Onun yüzünden Allah korusun. Yani her şey onun yüzünden.
Haklısın. Yüzde yüz haklısın. Ben de aynı şeyi düşünüyordum. Valla gerekirse Amerikalı ortaklarla da konuşacağım bu konuyu.
Kimsenin bardağından da içmez ya bu. Bir alışamadı bana. İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?